Ya şu Flight of the Conchords Türkiye'ye gelse de konserine gitsek ya.
Ya Carol Brown'u söyleseler var ya kendimi jiletlerim ha.
Ya o değil de Franz Ferdinand tekrar gelse ya.
Ya boş ver ya. Ya Ferdinand geldi de ne oldu gördük. Ya Beşiktaş'ta oynayamadı adam işte. <laughs> Ya siz asıl bu Beşiktaş'ın son yaptığı transferlere ne diyorsunuz? Hepsi kiralık. Ya yanlışlıkla kiralık katil tutmasalar bari. <laughs>
Sen neden bahsediyorsun ya? Ha?
Ya siz İngiltere Premier Ligi'nden bahsetmiyorsunuz mu Ferdinand falan? Ben de Süper Lig'den bahsediyorum işte.
Yok, biz müzikten bahsediyoruz. Ya Zekai'cim tamam üzülme. Yani herkes bilmek zorunda değil canım bu müzisyenleri, grupları falan. Ee, hadi derse gidelim, geç kalıyoruz.
Ne oldu çaycı? Ağzın açık, çayın açık. Kız arkadaşın üniversiteli ama sen değilsin diye acıyor sana. Ya bence alışma çünkü sana daha dört sene acıyacak. <laughs>
Vay arkadaş, ben dört sene acınacak adam mıyım ya? Ne yapsam işi bırakıp ben de bunlara mı acısam acaba? Yok aga ya, ben acıyamıyorum. Asıl ben acınası adamım. Lan oğlum yavaş lan, yavaş lan, yavaş ya. Elimde tepsi var görmüyor musun? Niye bağırarak geliyorsun öyle ya?
Ya oğlum bir otur ya. Anam. Oğlum geç. Ya hacı, Tılsım bugün benden bahsetti mi lan? Şş. Bak o sorarsa ben ondan bahsettim ha, söylersin. Oğlum ne oldu lan? Hacı niye senin böyle sıfatın kurbanlık koyun derisi gibi?
Lan kütük. Olmuyor lan böyle. Oğlum Davşan'ım üniversite öğrencisi. Bense düz lisenin düz dediği bir bireyim. Kantinci çırağıyım lan ben. Önlük giyiyorum oğlum, şu halime bak ya. Şu halime bak. Evde bile gidiyorum boşları topluyorum. Tavşanla aramda her geçen gün bir uçurum oluşuyor.
Hacı, sen de o zaman git o uçuruma bağır. Yankı yapar lan. Kütük tılsımı seviyor diye bağır oğlum, bağır!
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Hadi bak. Hadi. Zekai. Ağzını öyle ayırma. Boşları topla.
Tamam usta, hallediyorum şimdi, şunları alayım.
Bağırmanıza gerek yok, duyuyor Zekai.
Sen karışma kızım. Sen karışma bu işe. Sonra da depoya gelen malları taşı, tamam mı?
Tavşanım bak beni kollamana gerek yok, tamam mı? İhtiyacı olana acı, sen bana acıma. Nefret et ama acıma. Hadi. Ya yok aga. Bizim evden de bana destek yok. Ya ben bildiğin hiçmişim ya. Lan oğlum bana daha önce niye söylemediniz hiç olduğumu?
Oğlum hiç aklıma gelmedi ki. Aa kızlar. La Tılsım!
Tavşanım, seninle şöyle acık yürüyelim mi? Ha? Bak şurada çok nezih bir yokuş aşağı var. Yürürken fırtınalar oluyor. Heyecan fırtınaları. Kalpler küt küt.
Ders çalışacağız biz. Yürüyen çaycı.
Atakan bir dakika sus. Evet aşkım bizim ders çalışmamız lazım. Vizeler iki bölüm ya.
İnşallah evde bulaşıklar yıkanmıştır Atakan. Yoksa elimi sürmem biliyorsun.
Tılsım! Ya gel bak bize gidelim. Biz hep dışarıdan yerik. Bizde hiç bulaşık olmaz ha. Gidek mi?
Bir dakika, bir dakika. Siz şimdi bu Karakan'ın evinde mi ders çalışacaksınız?
Evet. Hep beraber olunca daha iyi anlıyoruz.
Tavşanım bak. Eğer bu Atakak gece ne olur burada yat falan derse sana kendini hemen camdan bir arabanın tabanına atıyorsun, tamam mı?
Ay saçmalama Zekai ya. Kalmam ben kimsenin evinde.
İyi.
E hadi görüşürüz o zaman.
Oğlum Zek. Ya hacı gene çok pis dışlandık ha. Oğlum bir de bu Atakan'ın bir ev arkadaşı varsa var ya, bizim kızlar böyle evden ata binmiş gibi çıkarlar ha.
Ya vay arkadaş, ben iyice hiç olacağım. Oğlum ne yapalım? Ya en iyisi biz gidelim bunların evinin önünde boyalı direk olalım, tamam mı? He?
He lan.
İyi hadi. Şş. Ne yapıyor lan tavşan yarim? Atakan'ın evinde dersler nasıl?
Ya oğlum Zek. Hacı içeride kıllı çeçeli adamlar var ya. Oğlum bizim kızlar erkekler hamamına mı düştü lan?
Oğlum nereye bakıyorsun lan sen? Sığır iliği ver bakayım şunu. Lan oğlum sen yanlış yere bakıyorsun ya. Senin yüzünden zopa yiyeceğiz. Aha. Oğlum kızlar ders çalışıyor. Lan saat çok geç oldu. Bu Atakan var ya kesin yarime bizde kal teklif etmiştir.
Oğlum Zek. Hacı adamlar bizi fark etti.
Karımızı kızımızı mı gözetliyorsunuz lan?
Ya.
Ya, ya, ya yok dayı yok yok. Ya sizin hemen yanınızda bizim kendi karımız kızımız var. Biz bizimkileri gözetliyor.
He.
Bekleyin orada. Kaçmayın.
Anam.
Oğlum Zek, kaçalım mı lan? Hacı ama adam bir yere kaçmayın dedi, şimdi ayıp olacak.
Ya oğlum ne diyorsun ya ne diyorsun? Aha. Yürüyün lan.
Ulan dur lan kaçma.
Tutun lan beni! Oğlum tutun lan! Ya oğlum, hacı iyi koştuk ha. Ya biri görse bizi kaçıyor sanacak.
Lan oğlum kaçtık ya la zaten.
Ya oğlum biri görmediğine göre koştuk.
Ya oğlum o değil de. Ya ben yarimin o yaban evlerden çıktığını kendi gözlerimle göremedim ya. Ya şimdi iddia aşan yarim o Atakan'ın evinde yatalak olursa he? Şimdi geri gitsek sopayı yerik.
Ya oğlum Zek, hacı sen de o zaman telefonla ara, öğren tavşanın çıkıp çıkmadığını ya. Yeter ya.
Kalsaydın sen de Pırıl bizle. Beraber yatardık salonda ayaklı başlı.
Yok ya kalamam. Zekai'ye söz verdim.
Ya ne olacak ki? Hem Zekai sana verdiği her sözü tutuyor mu?
Ha. Efendim Zekai?
Heh. Ya tavşanım ne yaptın ya? Hadi çık artık Atakan'ın evinden. Düştün mü?
Tamam Zekai çıkıyorum. Gitmem lazım.
Biz yarın okula gelmeyeceğiz. Evde çalışacağız. İyi geceler.
Tamam iyi geceler. İyi geceler.
Lan oğlum. Tavşanım çıkmış ya. Oğlum demek ki ben bir hiç değilmişim lan.
Ya tabii canım. Oğlum Zek, hacı ama sen yine sabah gitmeden bir kontrol et. Ya şimdi çıktım deyip çıkmamış da olabilir ha. Şş, yani ben kız olsaydım aynısını yapardım.
Lan oğlum kurtsuz içime kurt düşürdün ya. Neyse artık yarın giderken bir bakar giderim. Hadi. Hadi dağılın hadi. Hadi gidin at pazarına. Hadi görüşürük.
Oğlum çok yoruldum ya. Ver sırtını al sana. Yürü. Tık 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 tık.
Ay. Ay eyvah ya. Tılsım notları da bende kaldı. Neyse artık sabah Atakanları uğrar bırakırım.